Arkadaşlar merhaba. Bugün en çok kullanılan on savaşçıyı göstereceğim. Bu listeyi son yirmi sekiz günlük verilere göre hazırladım. Başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirsen beni çok mutlu edersin. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. onuncu sırada Spike var. Spike benim de çok severek kullandığım, çok güçlü olduğunu düşündüm. Gerçekten de nadirliğini sapına kadar hak eden efsanevi bir savaşçı. Neredeyse her savaşçıya kafa tutabilen, her anlamda güçlü olan mükemmel bir savaşçı. Spike bence hem yüksek hasar hem de keskin nişancı savaşçısı. Çünkü menzili uzun ve geniş yapısı sayesinde atışlarını rahat bir şekilde tutturabiliyor. Falsolu atış yıldız gücünü iyi kullandığınızda <laughs> benim gibi rakipleriniz sizden kaçamıyor. Yaşam bitkisi aksesuarıyla da düşük olan canını fazlasıyla telafi ediyor. Süperi rakipleri hem yavaşlatıyor hem de rakibin içinde kalma süresine göre sağlam hasar çıkartıyor. Oyunda gizemli eşyası olan on savaşçıdan biri. Arkadaşlar totale baktığımızda Spike çok yönlü bir karakter. Ben harbiden çok seviyorum.
Bana ne?
Spike kazanma oranında yirmi dokuzuncu sırada. Kullanım oranında onuncu sırada. Yıldız oyuncu olma oranında ise altıncı sırada. dokuzuncu sırada Surge var. Surge harbi sağlam yüksek hasar savaşçısı. üç aşaması olan tek savaşçı. Aşamaları olmadan çok zayıf kalıyor. Ama aşamalarıyla bütün dezavantajlarını ortadan kaldırıyor. Bunu da süperini kullanarak yapıyor. İlk aşamada hareket hızı yavaştan çok hızlıya yükseliyor. İkinci aşamada saldırı menzili normalden uzuna yükseliyor. Bunlar da size inanılmaz bir avantaj sağlıyor. Ve son aşamada ise saldırısı iki değil altıya bölünüyor. Maksimum etki yıldız gücüyle atışlarını duvardan sektirebiliyor. Güç kalkanı aksesuarıyla da rakibin hasarının yüzde ellisini emip iki mermiye dönüştürüyor. Yani saldırı anlamında en iyi savaşçılardan birine dönüşüyor. Oyundaki üç yavaş savaşçıdan biri. Arkadaşlar totale baktığımızda Surge çok ofansif bir karakter. Ama ne ofansif kanka.
Allah Allah ya.
Surge kazanma oranında kırk birinci sırada. Kullanım oranında dokuzuncu sırada. Yıldız oyuncu olma oranında ise on üçüncü sırada. sekizinci sırada Leon var. Leon bence tüm zamanların en popüler savaşçısı olabilir. İlk geldiğinde en güçlü olmasından mı yoksa çok karizmatik olmasından mı bilmiyorum. Hala popüler bir savaşçı. Tam, tam bir suikastçı. Çünkü süper ile görünmez oluyor ve rakibe istediği kadar yakınlaşıp muazzam hasar verebiliyor. Puslu hava yıldız gücünü kullandığınızda görünmezken yüzde otuz daha hızlı oluyor. Bu da Leon'u Max'ten sonra en hızlı ikinci savaşçı yapıyor. Klon yansıtıcı aksesuarıyla rakiplerin kafasını karıştırabiliyor. Spike gibi gizemli eşyası olan on savaşçıdan biri. Tek atışta en çok hasar veren üçüncü savaşçı. Arkadaşlar totale baktığımızda Leon, Surge gibi çok ofansif bir karakter. Herkesin sevdiği çocuğun sıralamasına bakalım şimdi. Leon kazanma oranında on beşinci sırada. Kullanım oranında sekizinci sırada. Yıldız oyuncu olma oranında ise onuncu sırada. yedinci sırada Kit var. Kit bence hem destek, hem suikastçı hem de yüksek hasar savaşçısı. Çünkü süperini de kullanarak arkadaşına hem muazzam can basabiliyor hem de onunla birlikte saldırabiliyor. Gücü aç yıldız gücüyle güç küplerinden yüzde iki yüz daha fazla güçleniyor. Bu da onu hesaplaşmanın kralı yapıyor. Karton kutu aksesuarıyla da üç saniyeliğine görünmez olup süperinizi rakibe kullandığınızda suikastçı tarafını fazlasıyla gösteriyor. Oyuna sonradan gelip bu kadar sevilen bir savaşçı uzun zamandır görmedim ben. Her anlamda güçlü olan Kit bence nerflenmeli. Oynanışı fazla yetenek gerektirmeyen savaşçılar bu kadar güçlü olmamalı. Arkadaşlar totale baktığımızda Kit çok yönlü bir karakter. Acil nerf Supercell.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Kit kazanma oranında kırk dokuzuncu sırada. Kullanım oranında yedinci sırada. Yıldız oyuncu olma oranında ise otuz üçüncü sırada. altıncı sırada güzeller güzeli Piper var.
Senin yanında olsam var ya.
Oyuna ara verip döndüğümde en çok şaşırdığım şey Piper'ın bu kadar popüler olmasıydı. Çünkü Piper oynaması zor bir savaşçı. Bu yüzden de eskiden pek de tercih edilmiyordu. Ama ne olduysa Piper hem çok popüler olmuş hem de oynayan oyuncular da benim gördüğüm kadarıyla çok iyi oynuyorlar. Keskin nişancı sınıfının en iyisi Piper'dır. Hızlı nişancı yıldız gücünü kullandığınızda rakibe her isabetli vuruşunuza neredeyse yarım mermi doldurarak çok yavaş olan doldurma hızını fazlasıyla hızlandırabiliyor. Otomatik nişan aksesuarı sayesinde size çok yakınlaşan rakipleri hem geri püskürtebiliyor hem de yavaşlatıyor. Arkadaşlar totale baktığımızda Piper ofansif bir karakter. Severiz, oynarız.
Senin yanında olsam var ya.
Piper kazanma oranında altmış beşinci sırada. Kullanım oranında altıncı sırada. Yıldız oyuncu olma oranında ise dördüncü sırada. beşinci sırada Buzz var. Buzz uzun bir ara popülerliğini kaybetmişti. Ama Godzilla etkinliğiyle eski popülerliğini geri kazandı. Hatta daha da popüler oldu diyebiliriz. Tıfıl ama güçlü bir suikastçı. Çünkü alanına giren rakiplerden süperini doldurabiliyor ve süperiyle rakipleri sersemletip şamarlayabiliyor. Keskin gözler yıldız gücü sayesinde süper dolum alanını yüzde otuz üç genişletebiliyor. Röntgen aksesuarıyla da on iki saniyeliğine çalıların içini görebiliyor. Bu özellikler size inanılmaz avantaj sağlıyor. Süper dolum alanı olan ilk savaşçı. Aynı zamanda hiper şarj kostümü olan tek savaşçı. Buzz'ı sevmemek elde değil. Tam bir Osman. Arkadaşlar totale baktığımızda Buzz ofansif bir karakter. Ama defansif anlamda da geri kalmıyor. Tıfıl seni. Buzz kazanma oranında elli ikinci sırada. Kullanım oranında beşinci sırada. Yıldız oyuncu olma oranında ise on sekizinci sırada. dördüncü sırada Mortis var. Mortis de Leon gibi tam bir suikastçı. Onun gibi gizlenemese de çok hızlı olduğu aşikar. Oynayanlar çok iyi oynuyor. Oynayamayanlarsa <laughs> benim gibi berbat oynuyorlar. Kısa menzilli bir savaşçı olmasına rağmen çok yetenek gerektiren, belki de oynaması en zor savaşçıdır Mortis. Çünkü kısa menzilli savaşçılar arasında doldurma hızı çok yavaş olan tek savaşçı. Sarmal yılan yıldız gücünü kullandığınızda uzun mesafeli saldırısına iki saniye daha hızlı geçiyor. Combo çarkı aksesuarıyla da saldırısını adı üstünde kombolayabiliyor. Süper ile hem kendine can basabiliyor hem de rakibe hasar vererek komboyu uzatabiliyor. Leon ve Spike gibi gizemli eşyası bulunan on savaşçıdan biri. Arkadaşlar totale baktığımızda Mortis ofansif bir karakter. Ben çok sevemiyorum çünkü ne bileyim yani ne bileyim.
Ne kadar komik.
Mortis kazanma oranında kırk altıncı sırada. Kullanım oranında dördüncü sırada. Yıldız oyuncu olma oranında ise beşinci sırada. üçüncü sırada Colt var. Colt Piper'dan sonra şaşırdığım ikinci savaşçı. Bu kadar popüler olduğunu hiç düşünmemiştim. Önceden değildi sanırım. Bu kadar değildi en azından. Colt bana göre hem yüksek hasar hem de keskin nişancı savaşçısı. Çünkü Magnum Special yıldız gücüyle saldırı menzilini uzundan çok uzuna yükseltebiliyor. Saldırısındaki mermiler ard arda ve hızlı şekilde gittiği için de rakiplerin kaçma oranı fazlasıyla azalıyor. Gümüş mermi aksesuarı sayesinde engelleri hem yıkabiliyor hem de rakiplere hasar verebiliyor. Süper ile de saldırı gücünü fazlasıyla abartıyor. on iki mermi ne demek, böyle bir şey var mı ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Colt'u çok sevmesem de nedense çok saygı duyduğum bir savaşçı. Arkadaşlar totale baktığımızda Colt çok ofansif bir savaşçı. Ama defansif anlamda da çok güçlü. Saygı duyuyoruz Colt Reis'e.
Tamam kardeşim.
Colt kazanma oranında otuz dördüncü sırada. Kullanım oranında üçüncü sırada. Yıldız oyuncu olma oranında ise ikinci sırada. İkinci sırada Edgar var. Edgar'ı hiç sevmiyorum. O kadar toksik ve boş bir savaşçı ki. Birçok kişi de benim gibi hiç sevmiyor. Ama hala en çok oynanan ikinci savaşçı. Demek ki seveni de sevmeyeni de çok fazla. Hiç yetenek gerektirmeyen oynanışı ve bir anda süper ile üstünüze atlayışı. Bunlar da yetmiyormuş gibi çok fazla hasar vermesi ve her vuruşunda kendini iyileştirmesi ayrı bir olay zaten. Yumruk yumruğa yıldız gücünü kullandığınızda kendini yüzde yirmi beş daha fazla geliştiriyor. Geçici kalkan aksesuarıyla da kendini yarı tanka dönüştürebiliyor. Biraz daha güçlendirin. Allah canınızı almasın ireziller. Arkadaşlar totale baktığımızda Edgar çok ofansif bir savaşçı. Oyundan silin şunu ya.
Tabi efendim.
Edgar kazanma oranında yirmi üçüncü sırada. Kullanım oranında ikinci sırada. Yıldız oyuncu olma oranında ise üçüncü sırada. Evet, geldik birinciye. Birinci sırada Dynamike var. Edgar'ı ne kadar sevmiyorsam Dynamike'ı o kadar çok seviyorum. Her yönüyle mükemmel bir atıcı. Atıcıların kralı reis, kralı. Çünkü oynanışı çok keyifli ve hasarıyla da dominant bir savaşçı. Dynamike'ı anlatmaya gerçekten kelimeler yetmez abi. Birinci sırayı sapına kadar hak ediyor. Atıcılarda hareket hızı hızlı olan iki savaşçıdan biri. Dinamit atlayışı yıldız gücü sayesinde dinamitlerle zıplayabiliyor. Süper ile de bunu fazlasıyla abartıyor. Bu size hem saldırı yaparken hem de savunma yaparken muazzam avantaj sağlıyor. Kulplu bomba aksesuarıyla rakipleri bir buçuk saniye sersemletebiliyor. Oyunun başından beri hiç güçsüz olmayan, efsanevi nadirliğini sonuna kadar hak eden bir savaşçı. Arkadaşlar totale baktığımızda Dynamike çok yönlü bir karakter. Ama bu senin tıfıl ve kafanın büyük olduğunu değiştirmiyor Dynamike.
Salak salak konuşma be!
Dynamike kazanma oranında elli sekizinci sırada. Kullanım oranında ilk sırada. Yıldız oyuncu olma oranında yine ilk sırada. Arkadaşlar bence listedeki birçok savaşçı yerini hak ediyor. Edgar hariç tabi. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarda belirtin lütfen. Buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. İyi ki varsın ve seviliyorsun. Görüşürüz. Bay bay.